Tevbe kapısı tüm günahlar için açıktır. Bunu bizzat Kur'an söylüyor bizlere. on on beş ayet sayabiliriz. Ama bir ayet var ki bu ayet Abdullah İbni Ömer'in ifadesiyle Kur'an'ın en ümit verici ayetidir. Bu ayet Hazreti Ali'nin ifadesiyle Kur'an'ın rahmet itibariyle en geniş ayetidir. Bu ayet başta Hazreti Vahşi olmak üzere, ki Vahşi'nin kim olduğunu biliyorsunuz, Hazreti Hamza'nın katiliyken bu ayetle Hazreti Vahşi olan, bu ayetlerle radıyallahu anh olan, böyle bir yürüyüşü tamamlayan, o büyük insanı sahabi çizgisine vardıran ayettir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu ayet için ne diyor biliyor musunuz? Bu ayeti ne dünyaya ne de dünyada bulunan hiçbir şeye değiştirmem. Hangi ayet bu ayet? Tabii ki Zümer suresi elli üçüncü ayet. De ki, ey kendi aleyhlerine olmak üzere haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Allah'tır bunu söyleyen. Kur'an'da başka ayetler de var. Başka ayetler meseleyi biraz tahsis eder. Şirkin dışında der. Ama adam hayatının bir devresinde şirke düşse, sonra gerçek manada nasuh tövbe etse, ayet ona da mı diyor? Evet, ona da diyor. Adam bir gün birçok büyük günah işlese, Allah korusun zina etse, faiz yese, onun bunun hakkına hukukuna tecavüz etse, yetim hakkı yese, bunları yapsa, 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 sonra nasuh bir tövbe etse, ona da diyor mu? Evet, ona da diyor. Rabbül Alemin olan Allah ona da diyor. Daha ötesine de diyor. Cenab-ı Hak günah bataklığına batmış, şu anda vicdanı sızlayan bütün kardeşlerimize de bu kapıyı açsın. Biz de eğer işlediğimiz günahlar varsa, o günahlar yüreğimizi rahatsız etsin. Günaha pişmanlık duymak en önemli şeydir. O olursa eğer zaten tevbe gerçekleşir. Allah önce onu, sonra diğerlerini hepimize nasip eylesin.